Türkiye'de en çok istifade edilen eseri nedir, içeriği nedir kitaplarının genel itibariyle bahseder misiniz kısaca?
Şimdi bir defa İbn Teymiye Hanbeli ekolünden gelmiş biri ama içtihat düzeyinde bir adam. İçtihadını kabul eder etmez, yani bu batıl yanlış içtihat yaptı deriz demeyiz ayrı. Bir müçtehitte aranan özellikler neyse İbn Teymiye'de var. İbn Teymiye müçtehitlik. Beğenmiyoruz içtihadını, ayrı bir konu. Beğensek zaten peşinden giderdik diyelim. Ama İbn Teymiye sıradan bir medrese hocası değil. İbn Teymiye içtihadına parmağını vurmuş birisi. Bunu düşmanlar da kabul ediyor aslında. Ama yanlış şeyler yaptılar diyorlar. İbn Teymiye'nin kitapları bir defa fıkhın çok ayrıntılarına, tefsirin çok ayrıntılarına giren kitaplar değildir. İbn Teymiye'nin hayatında bir numaralı konu Şiilerdir. Yani Şiiler İbn Teymiye'nin zaten kitaplarının ağırlık bölümünde de Şiilere ters olarak yazdığı kitapları da var. İbn Teymiye'yi pohpohlayan ya da İbn Teymiye kelimesinin gündemde çok kalmasını isteyen de Şiadır. Çünkü Ehl-i Sünnet cephesine ondan giriş yapıp saldırıyorlar. Ama herkes onun aslındaki İbn Teymiye düşmanları da bilir ki batıniliğin, yani İbn Teymiye'nin rakip aldığı Gulat-ı Şia'nın, aşırı Şia gruplarının saldırıları İbn Teymiye ile beraber bertaraf edildi. Ümmete bu hizmeti var. Birinci konusu Şia konusudur. İbn Teymiye'nin ikinci konusu ve önemli ilmi çalışmalarından biri de vahyi aklın üstüne çıkarma konusudur.
Yani felsefi açıklamalardan ziyade vahiy
Akıl felsefe yapıyor. Müthiş felsefe yapar İbn Teymiye.
kendisi de. Ama
İbn Teymiye İbranice yazılmış felsefi eserleri okumak için İbranice öğrenen birisi. Böyle zeki, zaten bir dile 10 sene harcamıyor o tip adamlar. Bir ay gidiyor birisinden bir dil öğreniyor, o dili biliyor. Böyle zeki, çok anormal zeki bir insan.
bu birikime rağmen Allah'ın vahyini tabii tüm birikimlerden üstün tutuyor elbette.
Mesela akılla naklin, yani vahiy ile insan kafasının sürtüşüp sürtüşmeyeceği konusunda özel kitabı var. Büyük hacimli bir kitap. Böyle bir kitap var. İbn Teymiye'nin üçüncü konusu siyasettir. Yani siyasetsiz, siyasi bir yapılanma olmadan ümmeti Muhammed'in toparlanamayacağını düşünüyor. Siyaseti çok ciddiye alıyor. İlk kitaplarından biri de siyaset kitabıdır zaten. Ve eski döneme ait kitaplar arasında 1, 2, 3 denecek böyle ilk sıradaki kitaplardan birisidir.
Sizin özellikle beğenerek okuduğunuz bir kitabı var mı?
Şimdi beğenerek okuma hakkını kendimde görmüyorum. Biraz önce söyledim, bu beğenip veya beğenmemek diye bir şey yok.
Estağfurullah.
İbn Teymiye'den ben istifade ediyorum.
İstifade ettiğiniz, evet.
Mesela Şia'nın aşırılıklarına karşı Verdiği cevaplar, mesela Ashab-ı Kiram'ı, Minhaç isimli kitabı, Ashab-ı Kiram'ı savunma tarzı rakipsizdir. Yani Ebu Bekir, Ömer, onun gözünde radıyallahu anhum cemiyen savunulurken yani kıyamete kadar kullanılacak kaynaklar bırakarak gitti. İbn Teymiye'nin ama Türkiye'de en çok bilinen Fetava isimli çalışmasıdır. Verdiği fetvalar, yazılı fetvalarının toplandığı hacimli bir kitap. Bir Mısır'da yazdığı var, bir de Şam'da yazdığı fetvaları var. Bu fetvalarıyla biliniyor. Fakat İbn Teymiye'nin eserlerinin Türkiye'de böyle yorum getirilecek, okunacak kadar veya tartışması yapılacak kadar okunduğunu zannetmiyorum. Neden zannetmiyorum? Çünkü İbn Teymiye ürkütücü bir isim. İbn Teymiye ile bağlantısı olması bir insanın hayra alamet olmayabilir. Yani Siyonizmle de bağlantısı kurulabilir. İtham kolay bir şey çünkü.
Evet hocam.
Ama o arada en solcu komünist bir yazarın kitabı bir kütüphanede bulunca aydınlık gereği oluyor. Ne hikmetse.